Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Patatesli, kaşarlı, çıtır tavuk baget tarifim var. Önce bagetleri ve patatesleri haşlayalım. Butlar haşlandı. Şimdi bunları şöyle ayıtlıyorum. Hepsini ayıtlayacağım. Evet, ayırdığımız bagetlerin etlerini şöyle ince ince didiyoruz. Bir taraftan patatesimiz haşlandı. Şimdi bunları dideyim. Yalnız arkadaşlar, ayırdıktan sonra bagetlerin kemiklerini atmayın. Bir sürprizim var size. 5 tane patatesi şöyle eziyoruz. Ezdiğimiz patateslerin üstüne haşladığımız, diktiğimiz tavukları ilave ediyoruz. Kaşar peynirimiz var, rendelenmiş. Onu da ilave ediyoruz. Damak zevkinize göre siz azaltıp çoğaltabilirsiniz. Yarım tatlı kaşığı kadar tuz koydum. Bir çay kaşığı kırmızı biber, toz kırmızı biber. Bir de çay kaşığıyla karabiber koydum. Onları da ilave ediyoruz. Şimdi hepsini birden karıştırıyoruz.
Şöyle elimize bir parça alıyoruz. Şöyle yine elimizde bir karıştırıyoruz, yoğuruyoruz. Şöyle ortasından açıp o ayırdığımız kemikleri içine koyuyoruz. Şöyle elimizde bastıra bastıra şekil veriyoruz. Hepsini böyle hazırlayacağım. Bir tane daha şöyle kemiğin şu şey kısmını içeri koyuyoruz. Şöyle bastırarak. Evet, ben şimdi hepsini böyle hazırlayacağım. Bir tane yumurtam var. Şöyle çatalla onu iyice çırpıyorum. Şimdi önce bunu şöyle yumurtaya batırıyorum. Sonra galeta ununa batırıyorum. Böyle bunları hazırlıyorum. Tavuğu içinde, patatesi içinde karışım. Çok güzel bir yemek bu. Yanına bir salata. Harika bir öğün. Isınmış yağ atıyoruz.
İyice kızarsın. Üstü çıtır çıtır olsun. İçindeki kaşarlar erisin. Evet arkadaşlar, pişti. Yemeğimiz hazır. Çok güzel. Denemenizi tavsiye ediyorum. Herkese kolay gelsin. Yapacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Oh, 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 oh.
Kaşarın içinde.
Hemen yiyin. Sıcak sıcak. Harika. Müsaadenizle bir kere ısırayım. Harika.